Evet, bugün Fallout bütün uçaklarımızın hepsi uçtu. 03'lerle mamülün kalkışıyla başladı.
İse sniper pod'a sahip light hedefi kapsayabilecek GBU taarruzu planladık ve ona
Biraz önce bahsetmiştik. PAVA 2 geç kalkış yaptı ancak uçuş emniyetiyle herhangi bir sıkıntımız yok.
CPX, SID ve bir RPM kabul ettik.
Ben Anadolu Kartalı'nda şu an görev yapıyorum. Şu an biz Kartal 13'e 1 tatbikatını icra ediyoruz. Kartal, Anadolu Kartalı Eğitim Filo Komutanlığı'ndan bir grup arkadaş biz patronluk görevini icra ediyoruz. Asıl görevimiz hava koordinatörlüğü, görev yöneticiliği. Burada icra edilen tatbikat günü o sortiye ait görev planlamasından başlıyoruz. Görev boyunca burada KKM Komuta Kontrol Merkezi'nde, akabinde de debriefing'de arkadaşlarımızın görevlerini kontrol ediyoruz. Anadolu Kartalı'nda bir grup arkadaşla beraber yapıyoruz. Toplamda iki bayan patron, yaklaşık 4 tane de erkek patronumuz var. Herhangi bir fark yok. Patron kimliğiyle görev yaptığımız için bütün arkadaşlar patrona aynı saygıyı gösteriyorlar.
Anadolu Kartalı eğitimi kapsamında Eskişehir'den Konya'ya intikal ettik. Uçaklarımız şu an burada uçuruyoruz. Bugün bir elektrik arızamız meydana geldi. Ben Eskişehir ekibinden, arkadaşlarımız Konya ekibinden birlikte arızamızı TİO'larımızla beraber tespit ettik. Şu anda arıza giderme işlemlerini uyguluyoruz. Arızamızı giderdikten sonra uçağımızı faal edip tekrar uçuşa vereceğiz.
Değil mi?
Net komutanım.
Tamam.